Eylesin.
Amin.
Bizleri de buradan onlara duacı eylesin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün anladığınız üzere biz UMRE'YE gidiyoruz. Şimdi ihramları giydiler Enesler. Ee, biz de namazlarımızı kıldık. Şu şekilde birazdan niyet edeceğiz ve ihrama girmiş olacağız.
Niyet ettim.
Ettiniz mi siz niyet?
Biz ettik, biz namaz kıldık.
Aa, biz edeceğiz niyet kadınlar olarak. Enesler etmiş. Öyle. UMRE'YE gidiyoruz bu sefer. Ümre vlog çekiyoruz.
Devam. Sıra bitmiyor.
Sonunda kapı açıldı. Gidiyoruz. Bir on beş dakika rötar vardı. Arkadaşlar gidiyoruz.
Geldik.
Biz geldik.
Çok güzel burası. Hava güzel şu an.
Evet.
Rüzgar.
Saat
Bu hep böyle olsun hava ya.
saat bir buçuk falan. Hava çok güzel esiyor. Şimdi işte Cidde'deyiz. Araç gelecek, bizi alacak ve hepimizi Mekke'ye götürecek. Selamünaleyküm.
Aleykümselam acı.
Hacı. <laughs>
Arkadaşlar otele geldik şimdi. Sabah ezanı okunuyor. Vallahi kaç saattir ayaktayız. Hadi bak şimdi şeye gideceğiz. Kabe'ye gideceğiz.
Evet, şimdi ümremizi yaptık. İhramdan çıktık ve artık otele doğru gidiyoruz. Yaklaşık iki saat sürdü ümreyi yapmamız. Böyle tadına vara vara güzel güzel yaptığımızı düşünüyorum. Bu şekilde. Şimdi otele geçiyoruz.
O tuvaletler eskiden Ebu Cehil'in evinin olduğu yermiş. Bu da böyle ilginç bir bilgi.
Cehil'in doğduğu ev, yaşadığı evi sonrasında işte eskiden buralar hep evlikmiş tabii ki. Yıkılıp yeni yerleşim olarak yer yapılmış. Onlar da Ebu Cehil'in evini böyle tuvalet yapmışlar. Ee, Peygamber Efendimizin evi de şuralarda bir yerlerdeymiş. Oraları da gösteririz. Sarı binada Peygamber Efendimizin doğduğu evin olduğu yermiş. Eskiden orası kütüphane olarak kullanılıyormuş. Evet arkadaşlar, dinlendik, bir şeyler atıştırdık. Şimdi tekrardan hazırlandık ve e, Kabe'ye gidiyoruz. Hem öğle namazını kılacağız, ikindi namazını falan hep orada olmayı planlıyoruz. Bakın şapkam nasıl? Tavafımızı yaptık, zemzemimizi içeceğiz. Biraz dinleneceğiz. Açıkçası birazcık sıcak. Allah razı olsun.
Soğuk herhalde.
Kabe'nin oradan çıktık, markete doğru gidiyoruz. Biraz su alacağız, serin bir şeyler alacağız. Biraz sıcak ama çok aşırı bunaltmıyor gibi. Böyle bir, bir değişik bir şey var yani. Ben anlayamadım. Bu hava Türkiye'de olsa eminim ki çok daha fazla bunalırdım. Bu şekilde inşallah sesim geliyordur. Şimdi markete geldik. Böyle bakınıyoruz. Fiyatlarla birlikte size göstereyim.
Onunla çarpacağız fiyatları.
Bakın böyle içecekler var.
Kola. Kaç para? beş, elli lira.
Şurada avokadolu var mesela.
elli lira bunlar.
elli liraymış. Büyükleri de yetmiş lira. Yani on buçukla falan çarpıyormuşuz sanırım.
Aynen. O yetmişten de fazla da hani düz hesap.
Böyle bir şeyler var. Mesela krem peynirli sandviç. on beş on altı lira gibi sanırım. Arkadaşlar selam.
Saat kaç abla?
Saat iki buçuk, üçe geliyor sanırım. Biz şimdi uyandık, hazırlandık ve teheccüde gidiyoruz. Günaydın herkese. Yani günaydın dedim mi teheccüde giderken bilmiyorum. Bir şeyler oluyor. Kahvaltı yaptık teheccüde sabah namazından sonra. Sonra odaya geldik, uyuduk. Şimdi uyandık saat on iki. Ee, öğle namazını, bugün cuma bu arada, cuma namazını kılmak için çıkıyoruz, gidiyoruz. Otelden ilk çıkınca bir sıcak hava çarpıyor insanın yüzüne. Ama Kabe'nin orasında böyle havalandırmalar falan var sanırım. Orası çok güzel yani. Biraz sıcak oluyor ama yine de şuradaki kadar olmuyor.
Nasıl görünüyorum şu anda bilmiyorum. Cuma namazını kıldık, tavaflarımızı yaptık. Şimdi böyle gerçekten çok güzel bir yerde dinleniyoruz. İkindiye kadar buralardayız zaten. Şimdi size manzaramı göstereyim mi? Hmm, bakın burası benim manzaram. Ee, öğlen tavaf yapmak zor, sıcak çünkü. Ama boş olduğu için aslında bir tık daha da kolay gibi. Ee, mesela sabah namazından sonra biz yaptık tavaf. Bir saat falan sürdü. Bugün iki tavaf yaptık. İkisi kırk beş dakika, bir saat arasında sürdü. O yüzden böyle sıcak da olsa bilmiyorum, Allah gücünü kuvvetini veriyor sanırım. Bir, bir şekilde yapabiliyor insan yani. O çok farklı bir durum. Şimdi böyle dinleniyoruz. Elbeyk'e geldik. Bir şeyler yiyeceğiz. İki namazını kıldık, çıktık. Arkadaşlar vakit namazlardan önce e, bizi Kabe'nin o tarafına almıyorlar. Yani tavaftan zaten kadınları çıkartıyorlar. Ondan sonra önümüzde bir yer var, orayı göstereceğim. Oraya geçmemize de şu anda yatsı namazı için bekliyoruz. E, izin vermiyorlar. Birkaç kez denedik, olmadı. Şimdi kalkıp koşacağım, sonra beni geri yollayacaklar. O yüzden bir şey yapamıyorum. Daha demin çevik kuvvet geldi bizi kovmak için. Yallah yallah ben gidiyorum. Allah'a emanet. Sen şimdi bana bir yallah de, ben seni nasıl yallah diyor. Evet, şimdi yatsı namazlarımızı da kıldık. Ben orada bir şeyler anlatıyordum, anlatamadım. Onları sonra konuşuruz. Şimdi tekrardan Zemzem'in içerisine geldik ve tatlı alıyoruz. Tatlı yiyeceğiz. Arkadaşlar biz bunu hak ettik. Biz bunu hak ettik değil mi Beyzoş? Biz bunu hak ettik. Selam herkese. Bugün günlerden cumartesi. Teheccüde ve sabah namazına gittik. Tavafımızı yaptık, geldik, hazırlandık ve şimdi biraz Mekke gezisi yapacağız. Vlog çekiyorum. Ee, Arafat Dağı'na falan gideceğiz. Tam olarak nerelere gideceğimizi bilmiyorum. Görürüz. Bu şekilde.
Mekke'den Medine'ye hicret ederken açtıkları yol ve bu yolu yaya gidiyorlar. Biz yarın bu yol için kaçta çıkarız, kaçta gideriz, plan yapıyoruz, üç saatte mi gideriz? Yani buradan karadan çıkıyorlar ve bu yoldan giderken birden düşman konuşuyor, dağın tepesine çıkıyorlar. Ve şey de demiyor, ben peygamber demiyorsun.
Arkadaşlar Sevr mağarasına geldik. Evet arkadaşlar, Arap Şeyhi de bizimle. Arap Şeyhi nerede? Şeyhimiz selamünaleyküm. <laughs>
Niye giyiyorlar bunu?
Arafat'a geldik. Çıkacak yeri arıyoruz.
Buranın üstü bile bembeyaz oluyor. Herkes bir köşede oturuyor.
Arkadaşlar hacca gelirken gelmek lazım. Bırakın yaşlılığı. Evet. Arafat'a geldik. Şu anda yukarı çıktık. Böyle merdivenler yapmışlar. O yüzden çıkmak daha kolaymış. Eskiden taşlardan çıkılıyormuş.
Hazreti Adem ile Hazreti Havva burada buluşuyor işte. Vahiy geldiğinde diyor benim üstümü ört demiştin.
Küçük hacım merhaba. Ne kadar uyumlu olmuşuz Kerem.
Evet.
Kerem bunu YouTube.
Bunlar beğenecek seni.
El salla. Kerem bizim tavaf arkadaşımız arkadaşlar. Biz şimdi Medine'ye geçiyoruz. Herkese selam yeniden. En son gerçekten ne çektim ne yaptım tam hatırlamıyorum. Biz Medine'ye geldik. Ee, şu anda da hazırlandık ve Mescid-i Nebevi'ye gidiyoruz. İkindi ve akşam orada kalacağız. Sonra sanırım birazcık e, Medine turu yapacağız. Yani işte Hendek Savaşı'nın olduğu yere. Birkaç yer daha vardı. Unuttum. Onlara gideceğiz. Öyle. Şimdi gidiyoruz.
Hicret ederken burada duruyor, konaklıyor. Buraya diyor ki bir mescit yapın diyor. E buranın mescidini yapılırken kendi de inşaatında çalışıyor.
Şimdi Kuba Mescidi'ne geldik. Ee, ve Kuba Mescidi'nde kılınan iki rekat namaz bir ümre sevabı demekmiş. Bu yüzden Metin Enes burada on tane iki rekatlık namaz kılacakmış on ümre yapmış olmak için. Bu şekilde. Şimdi Medine gezilerimize başladık. Kıbleteyn Mescidi'ne geldik. Ee, bununla ilgili de şöyle şunu söyleyebilirim size. Hepsini açıklayamadım ama. Gel, buyurun efendim siz anlatın.
Neyi?
Buranın anlam ve önemini.
Burası çok manevisi çok yüksek bir yer.
Ya.
Sil burayı kes.
<laughs> Özellikle buraya koyacağım.
Çekmiyorsun, hep kendini meşhur oluyorsun. Bizi hiç meşhur etmiyorsun.
<laughs>
Zehra'nın kanalını takip edin arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Hiç pişman olmazsınız.
Duygulandım. <laughs> Abone olmayı unutmayın o zaman. Bunu buradan söyleyelim. Ee, böyle. Ben size kıble detayını anlatacağım sonra. Mescit kapalıymış. Yani on, on buçuk arası kapanacakken söylüyorlardı. Mescidin önemi de şu. Peygamber Efendimiz burada namaz kılarken o zamanlar kıble Mescid-i Aksa'ymış. Buradayken bir vahiy geliyor ve kıble Mescid-i Aksa'dan Kabe'ye doğru dönüyor ve Peygamber Efendimiz de namaz içerisinde o şekilde yer değiştirerek kıble artık Ka- Kabe olmuş oluyor. Değil mi Kerem? Evet. Nasılsın? Nedir geziyle ilgili, yani ibadetle ilgili yorumlarını alabilir miyiz? Nasıl hissediyorsun? Güzel.
Fotoğraf çekelim bari, bir şey yapalım hazır boştayken ya.
Güzel. Bu benim ilk yurt dışına çıkışım.
Şöyle mübarek falan çıksın biri, biri selfie yapsın, bir şey yapsın.
Bakın arkadaşlar, bu çocuk çok tatlı. Şimdi Uhud Dağı'na geldik. Uhud Dağı arkadaydı. Böyle burası Uhud Dağı. Şu görünen kısım Okçuların Tepesi. Yani Peygamber Efendimizin sözünü dinlemeyip onun sözünden çıkanların. <laughs> Burası da şehitlik.
Burası Peygamber Efendimizin karargahıymış. Hendek Savaşı'nda burayı mescit yapmışlar.
Burada namaz da kılmış değil mi?
Namaz kılmıştır yani.
Böyle.
Şimdi bak burası mescit. Halı, bak yerlere hep halı.
Suizan yapma abi. Suizan yapma.
Ne, ne diyorum lan?
Bilmeden konuşma. Bilmeden konuşma.
Hendek Savaşı burada yapılmış. Ve burası da yedi mescitleri olarak tarihe geçmiş. Ay bir adam adam adam.
Teyze.
İyice derine şey yap. Arkadaşlar şu anda hurma bahçesine geldik. Ben sandım ki sadece hurma bahçesi var. İnsanlar buraları böyle kafeler, çay bahçesi gibi falan yapmışlar. Arkadaşlar bu Araplar keyiflerine çok düşkün ya. Gerçekten. Tek kendi keyiflerine. Başkalarını hiç önemsemiyorlar.
Bak torbalarla sarmışlar olanları, gördünüz mü?
Evet. Arkadaşlar şunların içinde hurmalar var. Ama ya olgunlaşsın mı sinek gelmesin diye mi?
Kerem gel lan buraya. U- üşümesin diye abla.
Hem, hem olgunlaşsın hem de sinek gelmesin diye böyle etrafını bir şey yapmışlar.
Şu aşağıda da aşağıda.
<laughs> El salla.
Arkadaşlar hiç görünmüyoruz şu anda ama sonunda aldık siparişlerimizi. Çok zordu almak. Şimdi bir servis gibi bir şey bulduk.
YouTube, YouTube'a mı?
Evet.
Çevir. Yarım saattir diğer taksiler için uğraşıyorum. Şimdi bir anda geldi. Tüm emeklerim boşa gitti. Dilimde tüy bitti, tüy.
Ee, çok zor bir şekilde aldık ve çok zor bir şekilde gidiyoruz.
Medine. Gittik biz. Selam herkese. Biz şimdi teheccüde gidiyoruz.
Evet.
Günaydın, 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 günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız Enes Bey? <laughs> Şimdi öğle namazını kılmaya Mescid-i Nebevi'ye geldik. Yemekle ilgili yorumlarınızı alalım Enes Bey. Ay, düşüyordum.
Ye- Yemek güzeldi. Böyle hayatımda ilk defa farklı bir pilav yedim. Böyle ilginçti. Ya et de güzeldi, yumuşaktı. Yorumlarım bu yönde benim.
Eğer gelirseniz yani bence deneyebilirsiniz.
Mahmut Restoran.
Güzel. Mahmut Restoran. Biz buraya özellikle Elbek için böyle heyecanlı bir şekilde gelmiştik. Elbek de çok güzel. Onu da yiyebilirsiniz bence. Öyle şimdi Medine sokaklarında geziyoruz. Arkadaşlar merhaba. Bugün neler konuştuk, ne yaptık tam bilmiyorum. Biz sabah kalktık. Ezan okunuyor. İkindi namazına geldik. İkindiyi kılacağız. Şimdi ezan okunuyor. Konuşmuyorum. Sonra görüşürüz. Bye. Evet, tam konuşuyorduk. Ezan girdi araya, kesildi. Neler yaptığımızı anlatayım size. Sabah yine teheccüde gittik. Sabah namazını kıldık, geldik. Ondan sonra sekiz buçuk gibi kalktık. Ee, Peygamber Efendimiz'i selamlamak için tekrardan Mescid-i Nebevi'ye gittik. Ondan sonra yine otele geldik. Aslında yine iniyormuşuz aşağıya. İkindi için geri geldik. İkindileri kıldık ve çıktık. Şimdi son kez böyle etrafı dolanıyoruz birazcık.
Merhaba.
Habibi.
Tony Abraham Beşiktaş'a geldi. Çok mutluyum.
Herkese son kez yeniden merhaba. Şu anda Mescid-i Nebevi'deyiz ve yatsının okunmasını bekliyoruz. Biz bu akşam dönüyoruz. Yani sabaha karşı dört gibi uçağımız var. O yüzden son vakit namazımızı kılıyoruz burada. Hafif bir burukluk var içimde. Allah isteyen herkese ve bize de tekrarını nasip etsin. Bu şekilde başka videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.